Hz. Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde Medine'de yani İstanbul'da büyük alim dahi ona karşı çıkacaktır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın en önemli özelliklerinden biri bidatları kaldırması, dinin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devrindeki gibi yaşanmasına vesile olmasıdır. Ahir zamanda dinin özünden uzaklaşmış olması sebebiyle Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın bu vasfı bazı alimler tarafından dahi tepki görmesine sebep olacaktır. Fütuhatül Mekkiye isimli eserinde Muhyiddin Arabi şöyle bildirmektedir. Hz. Mehdi Aleyhisselam dini peygamberin zamanında olduğu gibi aynen tatbik edecek. Yeryüzünden mezhepleri kaldıracak, halis ve hakiki dinden başka hiçbir mezhep kalmayacak. Onun, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın düşmanları, içtihat alimlerinin taklit edenleri olacak. Çünkü onlar, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın mezhep imamlarının tersine hükmettiğini gördüklerinde bundan hoşlanmayacaklar fakat karşı da gelmeyecekler. Onun, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın açık düşmanları, fukaha yani fıkıh alimleri olacak. Çünkü halk arasında bir imtiyazları kalmayacak. Hatta ahkam hususunda ilimleri de azalacak. Bu imamın Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle alimlerin hükümlerdeki anlaşmazlıkları da giderilecek. Ondan, Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan hem korkacaklar hem de bir şeyler umacaklar. Kalben ondan, Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan nefret edecekler. Fakat buna rağmen ister istemez hükmünü kabul edecekler. Cübbeli Ahmet Hoca ise Hz. Mehdi Aleyhisselam zuhur ettiğinde Medine'de yani İstanbul'da büyük bir alimin Mehdi Aleyhisselam'a karşı çıkacağını şöyle anlatmaktadır.
Hazreti Mehdi Medine'de ortaya çıktığı zaman, dünyaya hakim olduğu zaman Medine'de bulunan bir alim, o adam en büyük alim, Medine'nin imamı diyecektir ki Hazreti Mehdi'nin aleyhinde bu adam bizim dinimizi ortadan kaldırmak istiyor ve İslam'ı ortadan kaldırmak istiyor. Onun için Hazreti Mehdi'ye harp açacak. Demek ki Hazreti Mehdi o kadar sünneti yaşayacak ve yaşatacaktır ama Hazreti Mehdi'nin geldiği dönemde Medine'de bulunan en büyük alim bile Hazreti Mehdi'nin İslam'ı kaldırmak için çıktığını ve sünneti ortadan kaldıracağını sanmıştır. Niye öyle sanmıştır? Çünkü o zamana kadar bunlar tamamen bid'atları sünnet yerine koyacak, uydurmaları sünnet yerine koyacak ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hakiki sünnetten terk edeceklerdir. Tabii ki Hazreti Mehdi geldiğinde onlar buna tahammül edemeyecek ve en büyük alimleri o zaman Medine'de ya bu ne biçim adam, kimdir, buna uymayın, bu dini İslam'ı ortadan kaldıracak diye hezeyanlar savuracaktır. Demek ki kardeşler, sünnet-i seniyye tamamen öldürüleceği bir dönemde, bid'atlar sünnetlerin yerini aldığı bir devrede Hazreti Mehdi zuhur edecek, tamamen İslam'ı parlatacak, sünnet-i seniyyeyi canlandıracak ve asr-ı saadetteki İslam aynı tazeliğiyle revaç bulacaktır. Bizlere de Allah Teala lütfederse nasip olacak inşallah.
Medine kelimesi Arapçada büyük şehir anlamına gelir. Resulullah, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın faaliyet göstereceği Medine'nin yani büyük şehrin ise İstanbul olduğunu şöyle bildirmiştir. Ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı da Medine'nin fethi. Denildi ki hangi Medine? Buyurdu ki Konstantiniye, İstanbul. Bu İstanbul'un Hz. Mehdi Aleyhisselam tarafından yapılacak manevi fethidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam İstanbul'da faaliyet göstereceğine göre Mehdi Aleyhisselam'a karşı mücadele edecek olan söz konusu büyük alim de İstanbul'dan çıkacaktır. Bu alim Mehdi Aleyhisselam'ın aklını ve ferasetini takdir edemeyecek, bu sebeple de ona karşı çıkacaktır. Kendisi bidatlara uyduğundan Mehdi Aleyhisselam'ın hikmetli uygulamalarını anlayamayacak, haşa Mehdi Aleyhisselam'ın İslam'a uymadığını iddia edecektir. Ve bu alimin karşı gelişi de Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri olacaktır. Mehdi Aleyhisselam'a bidatlara uyanların karşı çıkacağını Cübbeli Ahmet Hoca ise şu şekilde anlatmaktadır.
Şimdi ben korkuyorum. Mehdi Aleyhisselam'ı beklesin, beklersin, beklersin. Tam gelir şeriatı sünneti ortaya koyar. Sen de alışmışsın tabii bidatlara. Ondan sonra dersin ki bu o değil. Vallahi bu tehlikedir.